Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, şu göz yaratıldığı günden bu yana Allah Azze ve Celle'yi görmedi. Ve ölünceye kadar da görmeyecek. Ama ben bir insan olarak, bir Müslüman olarak Allah Azze ve Celle'yi görmek istiyorum. Allah-u Teala da dünya gözüyle gözükmeyeceğini vaat ediyor. Ve diyor ki bana kendi kitabında ve hadislerinde, ben göklerin ve yerin tek ilahıyım diyor. Benden başka yaratıcı ve benden başka ilah yoktur diyor. Ve ben de merak ediyorum. Ve bazı ateistler ve diğer inançsız kişiler adına Ya Rabbi diyorum, ya varsa, yani birden başka ilahı ya varsa, bu soruya Allah Azze ve Celle kardeşlerim Enbiya suresi yirmi ikinci ayette cevap veriyor. Ve ne zaman belediye seçimleri olsa inanın Allah Azze ve Celle'nin göklerin ve yerin tek ilahı olduğunu görür gibi oluyorum ben. Ve bir ayet tecelli ediyor. Şimdi ayeti beraber okuyalım. Eğer gökler ile yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı acaba ne olurdu? Ayet şu. Eğer göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı, hani merak ediyorsunuz ya gökte ve yerde başka ilahlar var mı diye. Eğer olsaydı acaba ne olurdu? Her ikisinin de düzeni bozulup gitmişti. Yani göklerin de düzeni bozulmuştu, yerin de düzeni bozulmuştu. Yani ikinci bir ilah olmuş olsaydı kardeşlerim mutlaka varlığını hissettirirdi. Yani iki milyon sene sen gökle ilgilendin, artık sıra bende derdi. O ne yapardı? Belki yıldızların rengini kırmızı yapardı. Geceyi e, diyelim ki yeşil yapardı. İşte güneşi dörde bölerdi. Ya da yeni güneşler yaratırdı. Ve biz derdik ki evet göğe bir müdahale geldi. Neden? Çünkü düzen bozuldu. Eğer o düzene müdahale etmemiş olsa varlığı ortaya çıkmayacaktı. Yani bir mi, iki mi, beş mi çok da umurumuzda olmayacaktı. Bu kez yere bakıyoruz kardeşlerim. Yere de bir müdahale gelmedi. Dağlar aynı yerde, bulutlar aynı yerde, yağmur aynı şekilde yağıyor. E, balıkların e, ne diyelim tavada kızartıldığı zaman kokusu aynı, hiç değişmedi. Kavak ağacı yine aynı, kedi yine miyavlıyor. Yani yere de müdahale gelmedi. Eğer yerde bir ilah olsaydı kesinlikle müdahale eder, varlığını hissettirirdi. Şimdi belediye seçimlerine gelelim kardeşlerim. Her belediye seçiminden sonra yeni seçilen belediye başkanı varlığını ispat etmek, hissettirmek için, yani ben varım artık demek için ve önceki belediyenin, e, e, belediye başkanının isminin unutulması için kazı çalışmalar yapmaya başlar. İşte ne diyelim, e, yolları genişletir, park yapar, e, yeni işte stadyum yapar, başka şeyler yapar. Yani ben varım artık der. O gün ya da o ay ya da aylarca neyse artık sokaklar böyle eşilir, işte çamurlar falan olur. Anlarsın ki belediye başkanı değişmiş.
Bu belediye seçimleri kardeşlerim, yani aslında şu an tam bir arefe günündeyiz. Şunu bilin ki eğer belediye başkanı değişmişse, yani yarın başka bir belediye başkanı gelecekse, şunu bilin ki müdahale edecektir. Her seçimlerde her belediye kelimesini duyduğunuz zaman aklınıza Enbiya suresi yirmi ikinci ayet gelsin. Allah Azze ve Celle nasıl da doğruluyor deyin ve Subhanallah deyin. Gerçekten de Allah Azze ve Celle kardeşlerim göklerin ve yerin tek ilahı, tek Rabbi, tek yaratıcısıdır. Evet, dersimiz bu kadardı. Selamünaleyküm.